Then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Hepinize merhaba. Ben CATALAYSER ve evet üç ay aradan sonra e, YouTube'a geri dönüyorum sanırım. Hey, hey dostum, CATALAYSER geri döndü. Ha, denmez tabii, geri dönmeyeceğim. Arada böyle videolar atacağım. En son biliyorsunuz e, bir Minecraft serisi vardı bizim. E, Minecraft sezon iki bölüm bir atmıştım. Bundan üç ay önce. Şimdi e, üç ay sonra neler yaşadım? Hiçbir şey yaşamadım arkadaşlar. Sırf kendim istemedim video çekmek. Çünkü sıkıcıydı zaten, biliyorsunuz en son çok kötü ilerliyorduk. Zaten Shepherd bıraktı. Yani hepsi ben bıraktım diye bıraktılar herhalde, bilmiyorum. Başka bir şey var mı ama. Yani ben bıraktım kökten. Böyle arada videolar at- atacağım. Ya arada. Ha Creeper dur kardeşim gelme. Yani böyle arada videolar atmayı yine düşünüyorum. Video atmayı bu arada hiç özlemedim. Çünkü zaten kanal Eskişehir'i bitirmişti biliyorsunuz. Yani kanal osurmuştu da diye denilebilir. Ay. Peki ya üç aydır neredesin diye soracaksanız. Şimdi yaz tatilinde başladık biliyorsunuz bu işlere. Sonra tatildi falandı. Ben e, aktif olamadım hiç. Aktif olamayınca da sonradan dedim bari artık video çekmeyi bırakabilirim dedim. Yani artık YouTube kariyeri
Oğlum ne zaman alacaksın testini ya? Git testini al da çöz de gel. Allah'ım yarabbim ya. Manyak manyak da yine bak.
küçük sorunlar yaşıyoruz. Ben hemen geliyorum.
Evet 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 hemen geldim. Lan oğlum daha taş devri <laughs> gelişimini yeni yapmışız lan. Şimdi üç aydır işte böyleyiz. Yani Şıpırt da zaten video atmıyor, atmamış. Şıpırt da bırakmış tümden. Ben de bıraktım ama şimdi e, geri başlamayı düşünüyor muyuz? Şimdi böyle bir düşüncem yok. Yani YouTube beni sıktı artık ama bu Minecraft'ın e, yeni güncellemelerinde sanırım şu bakırlara bir güncelleme gelmiş. Güzel oldu bu arada, beğendim. Yani bakırlar hiçbir boka yaramıyordu. Artık bakırlarda işe yarıyor. Yok. Bakırdan eşyalar falan yapacağız şimdi hemen. Bakın şöyle hemen kömürleri alıyorum. Vallahi katalizör olmak da çok zor iş ya. Katalizör. Geçenlerde bir biyografi yazmıştım kendi hakkımda. Ha, çok değişik bir biyografiydi. Kanalın başlangıcıyla sonunu anlatmıştım. Eğer bu videoya on beş dakika gelirse bu biyografi yazısını okuyacağım. Hey be. Oğlum öz aslında var ya, video çekmeyi özlemişim ama sıkıcı oldu artık yani. Çok sıkıcı oldu. Ben hiç çekesim gelmiyor artık yani. Ama hemen şöyle bir bakır. Şurada ben bakır koymamış mıydım ya önceki bölümlerde? Ben öyle hatırlıyorum. Allah Allah. Koymamışız. Şimdi e, Şıpırt'ta en son bir serimiz vardı. Şimdi ben Şıpırt'a yazacağım. Minecraft Enderter serisi mi neydi? Böyle mağarada mı oynuyorduk? Onun bir devamını çekelim. Hatta o seriyi bitirelim. Şimdi e, aklımda e, iki tane oyun var çekmek için. Birisi Need for Speed Most Wanted iki bin beş ve diğeri de Nos, e, Need for Speed Carbon. Bu iki oyunu çekebilirim eğer istiyorsanız. Yoksa çekmeyeceğim. Kalır böyle. Oğlum bu ne lan? Ben bunları ne ara almışım? Aa baksana. Hey dostum bu ne?
Bakır miğfer gelmiş lan, çok iyi. Zaten benim miğferim var ama altın çok da dayanıklı denmez. Bu yüzden kendime bir chest plate yapacağım. Yetmiyor. O zaman ayakkabı yaparız. Lan o önceden var ya, bunun modlarını indiriyorduk. Şimdi o oyuna gelmiş. Ama şimdi bu lazımdı ya. Yani bakır hiçbir işe yaramıyor. Baksana abi, don yaptım kendime. Oğlum şu Minecraft kostümünü unutmuşum lan. Bayağıdır bu arada Minecraft oynamıyorum. Evet, yine hastayım. Lanet olsun dostum, yine hastasın. <sighs> Dört tane. Lan oğlum bu ne lan, Allah Allah. O sayı çok anlamsız bir sayı. Geç onu hemen. Şimdi bu bölümde ne yapacağım? Bu bölümde maden inmeyi düşünüyorum. Önceki bölümde salak salak gezmişim. Önceki videoyu bir izledim. Hatta ben bu arada iki aydır nereden baksanız kendi videolarıma asla bakmıyordum. Ve bu son bir haftadır kendi videolarımı ve Şıpırt'ta attığımız videoları izlemeye başladım. Ve bende bir şey oldu. Dostum, YouTube'a geri dönmeliyim. Ama kanalı eski şeyini çıkartabilir miyiz bilmiyorum. Çünkü kanal sıçtı batırdı yani. Ama yani e, yapılabilir böyle bir şey. Abone sayımızda e, büyük bir düşüş var. altı bin beş yüzden beş bin dokuz yüz seksen olmuşuz. Kötü bir şey tabii ki. Ama bunu e, istesem belki devam etsem. Kalk lan şuradan. Ben yatacağım orada. Heh. Belki devam ettirsek şu anda bir on bin abonemiz olabilirdi. Ama neden bilmiyorum. Oğlum sende niye ışıklar çıkıyor lan? Git lan. Gelmem bir daha buraya. Yani baba değişik şeyler, değişik olaylar. Yani ne diyeyim ben şimdi. Ama şimdi çekmek de iyi vallahi, video çekmek aslında güzel. Ama şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Ee, bu sene mesela biliyorsunuz Master e, kendi senesinde L G S çalışıyordu. O yüzden YouTube'u bıraktı. Ama mesela Shepard bırakmamıştı. Yani onun da L G S sınavı varken o hem sınav çalışıyordu hem de video, video çekimlerine devam ediyordu. Ama şimdi bu sene işte o sene benim senem. Bizim de bu sene e, üniversite sınavımız var. Bu yüzden aktif olamayacağım. Zaten bunu yazdım toplulukta. Eğer okuduysanız. E, arada yine video atmayı düşünüyorum. Haftada bir, haftada iki.
Salı ve e, cuma günlerim boş. Diğer tüm günlerim dolu. Yani bu yüzden yapacak bir şeyimiz yok. Hatta şu an e, pazartesi saat e, kaç? iki. Tüh, bak şimdi bugün okula gitmedim. Bugün hastayım diye okula gitmiyorum. Şimdi saat beşten sonra dershane var. Zaten bunu Shipper'ın videosunda söylemiştik. Dershanem olduğunu. Şimdi dershane her şeyi bozuyor. Çünkü normalde biz Shipper'da her cumartesi pazar sabahları çekiyorduk. Ama sabahları ben yokum. Sabahları dersim var. Derse gitmem. Der, dersim var. Dersime gitmek zorundayım. E, bu yüzden de YouTube'un anasını e, neyse ben konuşmuyorum daha fazla. İşte böyle arada videolar atmayı düşünüyorum. Ama arada. Ay, bakalım. O zaman şundan bir atlayış mı yapsak ama kazmamız yok ki hiç ya. Bir kazma yapalım kendimize. Bir bok bok gidiyoruz. Şimdi dur bir kanala bakmak istiyorum. Bak şimdi e, kanal. Bu arada burada da Need for Speed Carbon açık. Burada en son kendi videomu izliyordum. Ey dostum sakin ol. Mesela Chapter dörde başladım. Bu arada ben Chapter dördün e, ikinci bölümünü çektim. Üçüncü bölümünü çektim. Ama atmadım. Çünkü üşendim. Ama atmayı düşünüyorum bu arada. E, bölüm iki, bölüm üç, bölüm dört, bölüm beş. Bu oyunu bitireceğiz. Ben bu oyunu boşuna almadım. Sonra burada e, korku mod paketi vardı. Bu korku mod paketi ne oldu derseniz, bu korku mod paketi iptal olmuş olabilir. Bilmiyorum. Sonra diğer serimiz olan e, Black Mesa Military. Bu ne yazık ki devam etmeyecek. Zaten en son sekiz ay önce yapmışım. Oha lan oha. Azıcık aktif ol. Şunlara baksana abi. üç ay önce, üç ay önce, dört ay önce, bir ay arada bir ay fark var. dört ay, beş ay, bir ay, altı ay ve sonra yine iki ay arayla. Abi bence katalizörün idame, idame edilmesi lazım. Yani katalizör kadar iğrenç bir insan yok. Zaten kanal iyi gidiyor. Kanal niye? Atsana kardeşim video, niye atmıyorsun ya? Mesela baksana abi. Şu videonun hiçbiri tutmamış. otuz üç görüntülenme. Damn.
Şimdi görüntülenme sayıları düşük. Bunda yapacak bir şeyimiz yok. Neyse biz şimdi günümüze geçelim. Şu lanet olası ses sorun hala çözülmüyor bu arada. Videolarda böyle bağırmam lazım. Ama şimdi sesimi de hiç şey yapamam. Bozamam sesimi. E, bu yüzden böyle gideceğiz. Böyle başladık, böyle gidelim. O zaman şuradan hemen. Aha lan demir buldum. Ha ha ha. Lan ne kadar şanslı insanım ya. Vallahi şu mükemmel insanım ha. Şöyle hemen kazalım kazalım. Biz madenlere ineriz. Madenler bize iner. Abi hemen şuradan kazmalarla. Kazmalarla. Elimde kazma yok, kazmalarla diyorum. Sanırım ben Türkçe unutmuşum. Ama sanırım. Lan oğlum sen kimsin lan? Oha! Demir kılıç alevden çehre bir. Vay. Hastayım bu arada, hala hastayım, yeter. Ben her videoda niye hasta oluyorum? altı saldırı hasarı, bir nokta altı saldırı hızı, Minecraft Iron Sword. İçime yaramaz kardeşim benim. Ha baksana, bakır kılıç falan var. Taş kılıç da aynı bok. O zaman artık hazırız ve madene inebiliriz. Ay. O zaman Kratos atlayışı. <laughs> Ne lan? Oğlum sen nesin lan? Yaratık var. Köylüler kurtarın beni. O zaman şuradan inelim. Ha, bunları alamıyorum. Ee, birazcık karanlık olacak. Yani şu an ben de bir bok göremiyorum. Ha, meşale varmış. Ama e, üç tane meşalem var. Şu an biz neredeyiz? yirmi birdeyiz. Ay. Abi burada şey bulur muyuz? Neydi o? Şüpheli çakal.
Abi hatırlıyorum, en sonki videoda onu arıyorduk. Altın bulduk. Altın bulduk. Bizimdir altın. Güzeldir altın. Hemen bu altınları alalım. Neyi bırakacağız? Çakıllar işime yaramaz. Sürüm şu an bir yirmi bir. Acaba bu katmanlarda elmas çıkar mı? sekizdeyiz ama bilmiyorum. Çıkar mı? O değil de şah diye bir ölmemiz yok mu şurada? Ve son beş ayrım da gitti. Artık ışığımız yok. Yani artık korkabiliriz. Bu arada bakıyorum da bizim bu e, Şubat'ta çektiğimiz korku videoları bayağı güzelmiş. Bu yüzden korku videoları çekeceğiz. Hatta çekeceğiz demeyelim. Çekilebilir. Çünkü cidden güzel videolar. Hoşuma gitti yani benim. Abi. Hadi be oğlum ya. Çık artık bir şeyler çek. Çık artık. Aha. Maden bulduk. Eğer elmas bulursam video burada biter. Oğlum şundan sonra ölmeyek lan. Al işte. Erken sevindik er... Aha lan. Bu ne oğlum lan? Manyetli falan diyor. Ya bağlama laneti ne ya? İğrenç bir şey, iğrenç. Abi şunları atabilirim. Bir tane kitap ne işime yarayacak? Şu altın bloklarını almak istiyorum. Çünkü blok. Ananı. Ya abi.
O ne lan? Oha. Oğlum burada slime'ın ne işi var lan? Tövbe estağfurullah tövbe. Abi mağarada slime'ın ne işi var? Yani ilk kez gördüm bu arada slime'ı. Mağarada ilk kez gördüm. O zaman buradan geç. Aa elmas! Elmas! Aa elmas bulduk. Hayır dur. Dur. Hadi gelin bakalım ha. Dostum hala savaşçı özelliğimi kaybetmedim yani ona göre. O sadece bir tane mi bulduk? Ya sanki dilenciye sadaka veriyor. Sen nasıl bir hayırsız bir oyunsun ya. Bir tane ne ya? Ya versene şöyle on tane. Ama dur ya, belki yanlarında falan vardır. Sonra kaçırmayak la elmasları. Elmas buldum benimdir. Sahibi yoksa kaç. Aa patlama. Gelme. Defol. Ucube. Hmm. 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 Sen burada ne yapıyorsun? Geber. O zaman şu zombiyi de öldüreyim ben. Sonra videoyu burada bitirelim. O zaman e, beni izlediğiniz için siz... O neydi la? O zaman beni izlediğiniz için e, sizlere teşekkürlerimi iletiyorum. Buradan da ölmediğimi kanıtlıyorum, hala YouTube'dayım. Ama videolar artık eskisi kadar aktif gelmeyecek.
Yukarıda ne var lan? Hiçbir şey yokmuş. Benim ekranımdan bir şeyler parlıyor. O zaman e, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve görüşürüz. Bay bay.